Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kurulduğu günden bugüne yapmış olduğu halkın yanında, emekçinin yanında, doğruların yanında mücadelesiyle bugün Türkiye'nin üçüncü büyük konfederasyonu haline gelmiştir. Bize güvenen, haklarını savunacağımıza inanan ve kurulan orta oyununa dönüşen toplu sözleşme masasındaki oyunu bozacağımıza inanan tüm kamu çalışanlarına, tüm halkımıza bize güvendiklerinin sonucunu bu yıl Ağustos ayında ve Ağustos ayına giderken bugün başlatmış olduğumuz toplu sözleşme sürecinin başlangıcı olan Ulaştırma Bakanlığı önündeki yaptığımız basın açıklamasıyla bizlere güvenmeleri gerektiğinin bir kez daha altını çiziyoruz. Önceki günlerde ve haftalarda ülkemiz demokrasisine vurulan darbenin, seçilmişlerin hukuksuz ve hukuk dışı uygulamalarla gözaltına alınmaları ve hatta tutuklanmaları sonrasında ülkemizde demokrasiden yana, hukuktan yana, adaletten yana tavır koyan başta üniversite gençlerimiz olmak üzere hukuksuz yere tutuklanan ve gözaltına alınan tüm gençlerimiz bir an önce salıverilmelidir. Bugün önceki gazeteciler daha bırakılmadan sabahleyin gözaltına alınan Timur Soykan ve Murat Ağırel'in de gözaltı sürecinin bir an önce sonlandırılarak gazetecilik yapmalarının önü serbest bırakılmalıdır. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak ülkemizde son dönemde art arda yaşanan bu hukuk dışı uygulamalar nedeniyle ülke ekonomisinin bozulduğu, bütün fiyatlama dengelerinin ortadan kalktığı ve her gün yeni zamlarla uyanmaktan dolayı Ocak ayında kamu çalışanlarına verilen zamların tamamen eridiği, yok olduğu bir dönemde A K P hükümetini eleştiriyoruz. Emek, umut, direniş, yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın haklı davamız, yaşasın mücadelemiz.